Ki geçen cumartesi günü diyor Profesör Doktor Mehmet Çelik Hoca'nın sarıkmış, misvakmış, yok böyle bir şey demesini şiddetle kınıyorum. Umarım bu tarz skandallar bir daha olmaz, yaşanmaz falan diye devam etmiş. İşte tam da bu değil mi hocam? Şimdi burada şekle boğmuşsun. Şekle boğmuşsun.
Turgay Bey, ben daha sıkıntılı bir şey söyleyeyim.
Şimdi e, Diyanet İşleri Başkanı'ndan bugünkü bir duyduğum, e, ondan duyduğum şey, zaten üniversitede öğrencilere soruyor.
Evet.
Diyor ki bana Hazreti Peygamber'in beş tane sünnetini sayın. Sayıyorlar.
Hı hı.
Sakal, sarık, işte misvak, şu bu. Diyor ki bir tanesi çıkıp demedi ki ticareti en ahlaklı şekilde yapardı. Yalan söylemezdi. Yüzünden tebessüm hiç eksik olmazdı. Güler yüzlüydü.
Hiç kimseye hakaret etmedi.
Selam, hiç kimseye hakaret etmedi.
Hiç küfretmedi.
Hiç küfretmedi.
Hiçbir eşini dövmedi.
Hiç itiraz etme, iftira etmedi. Hiç eşini dövmedi. Hiç, bunlardan hiç kimse bahsetmiyor.
Ve sürekli verdi.
Şimdi bu manada söylediğimiz bir şeyi, tamam, yani geniş manada söylediğimiz bir şeyi işte misvak, yani misvak kullanıyorsan kendi sağlığın için kullanıyorsun.
Eğer siz inançları şekle döndürürseniz onu kimlik olarak sunarsınız. Kimlik. Halbuki inanç kişilik haline gelmeden kimsenin bir işine yaramaz.
Yaramaz.
İşine yaramaz.
Hayat tarzı olmadan
Bu dünyada işine yaramayan bir inanç öbür dünyada da işine yaramaz.
bravo. Bu dünyada işine yaramayan birine şöyle.
Nasıl yarasın ki? Öbür dünyada da işine yaramayacak.
Ne diyeceğiz şimdi? Kırmızı ışıkta geçip bir yayanın hayatına mal olan bir kişinin her gün cami cemaati olmasının ne kıymeti var? Ne kıymeti var?
Birinin hayatına mal olduysa.
Değil mi? O birinin hayatına mal olma değil ki, o birisinin babasıydı. Şu kadar evladı vardı. Onlar babasız bir ömür sürdüler. Sa- bu, bu yetmedi. Bu yetmedi. O çocuklar fakir bir hayat sürdüler. O yetmedi, onlardan bir birkaçı kötü yola düştü. O yetmedi işte
Ne büyük, ne büyük kötülük zincirine sebep oldunuz. Ya da ızdıraba sebep oldunuz.
e, kırmızıda geçti, e, kırmızıda geçti, suç işledi değil. Kırmızı geçti, kul hakkı yedi.